Buyurun şiş kebap habibi come to Egypt.
Ya.
Yalla buyurun.
Şu an 3000 senelik bir taşa mı dokunuyoruz?
Başka bir
Vallahi billahi tallahi.
İyi yapmış.
Osman.
Günaydın arkadaşlar. Şu an saat 4'ü gösteriyor. Luxor için yola çıktık. O kadar uykumuz var ki uyuyacağız. Sabah 9 gibi Luxor'a varmış olacağız. Bugün biraz kültürlenelim. Şu an çok kalabalık bir ortamdayım. Sesim geliyor mu bilmiyorum ama şöyle sessiz bir yerlere geçmeye çalışacağım. 5 saatlik yolculuktan sonra Karnak Temple'a geldik ilk başta. Karnak Tapınağı. Burayı göstereceğim size. 8 kişilik bir gruptayız şu an. Ekstra gelecek insanlar da var galiba. Bugün böyle bir kombin yaptım, bembeyaz ama omuzlarım falan acayip yanıyor.
Çünkü daha gidilecek yerler var. Aslında yani bu tapınak hepsini gezmek için 3 saat lazım. Şöyle söyleyeyim. Burası çok büyük.
Yani bu tapınağı gezmek için 3 saat gerekiyormuş en az.
Yani tek tapınak değil bu. Bu şey gibi.
Biz yarım saatlik bir vaktimiz olacakmış.
Bu alan var ya, karşımızdaki bölge var ya, 40 senedir sürdü inşa Bir kral yapmadı.
Çünkü buradan sonra kraliçeye gideceğiz, krallar mezarlığına gideceğiz. Sonra bir Muz adasına gideceğiz.
Birkaç tane kral yaptı.
O yüzden hızlı hızlı olabildiğince her yeri göstermeye çalışacaklar bize.
Birkaç kral yaptı. İşte kral geliyor, inşa ediyor, ölüyor, öbürü kral geliyor, bu şekilde.
Bu arada biletlere biz ekstra bir şey vermedik. Geldiğimiz tur şirketinin içindeydi hepsi. Otelden alındık. Akşam da otelimize bırakılacağız. Şimdi Karnak Temple'ın tam olarak içine giriyoruz.
Tamam. Böyle Nil Nehri'nin doğu tarafı ve Nil Nehri'nin batı tarafı var. Biz de şu an Nil Nehri'nin doğu tarafındayız. Antik Mısır'da şöyle, aslında Luxor var ya, Luxor başkentiydi. Antik Mısır'ın başkentiydi. Son zamanlarda öncesi Kahire'ydi, ondan sonra Luxor oldu. Nil Nehri'nin doğu tarafında tapınakları vardı, evleri vardı. Yaşam olarak Nil Nehri'nin doğu tarafında yaşıyorlardı. Nil Nehri'nin batı tarafında mezarlar yaptılar. Kraliçe mezarları var ve kralların mezarları da var. Bu dağ var ya şu an karşımızdaki dağ, bu dağın arkasında işte kralların mezarı var. Oraya gideceğiz. Buradan sonra. İşte şeye göre yani güneş doğduğu taraf yaşam, güneş battığı taraf ölüm, bu şekilde. Yani boşuna bir şey yok. Her şeyin bir sebebi var yani. Bu şu an karşımızda Karnak Tapınağı aslında tek tapınak değil, birkaç tane tapınak. Yani tapınak sitesi gibi.
Баран – это черная форма Бога Амон-Ра.
Бог плодородия или баран, это бог плодородия.
Efsaneye göre yani taşı dokunursanız enerjisini alırsınız. Yani bekar olan evlenir. Öyle. Şu an bu duvara bakarsak aslında tamamlamayan bir duvar. Bu duvar inşa eden Kral 3. Ramses. 3. Ramses işte inşa edilirken ölmüş, yarım bırakmışlar. Normalde bu duvar bitirdikten sonra bu küçük kireç taşlar, bu kum taşları var ya, temizlenecekti ama yarım bırakmışlar ya, öyle kalmış.
3. Ramses inşa edilme sırasında öldüğü için duvar yarım kalmış.
Bunlar da aslında antik. Yani
Şu an 3000 senelik bir taşa mı dokunuyoruz?
başka bir yerde olursa yasak, dokunması yasak olurdu. Mısır'da her şey dokunuyoruz yani.
Usta dokunmuyor. Tamam evleneceğiz.
Dokun aşkım dokun, bekarlar evleniyormuş.
Evleneceğiz tamam. Söz evleneceğiz lan tamam.
Bunun bir ayağının önde olması savaşa hazır olduğunu gösteriyor.
King رامسيس. فرعون موسى.
Musa.
فرعون موسى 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 فرعون.
Evet. Yeah. Firavunmuş. Burada da iki ayağı birleşik mumya pozisyonunda ölümü temsil ediyormuş.
Buyurun şiş kebap حبيبي come to Egypt.
Ya.
يلا buyurun.
Ankh anahtarı, sonsuz hayat anlaması var. Diğer elinde ise asa var. Şekli bu. Bu sonsuz bilgi anlaması var. Yani herhangi bir yerde bu sembol hieroglifçe olarak. Sonradan işte Yunanlılar kartuş dediler ona. O kartuş ne? Her kralın bir mührü oluyor ya. O da kralın mührü. Da بتاع مين Ramses الثالث؟
رمسيس الثاني.
İkinci Ramses'in mührü bu işte.
ده اسم
Biliyor musun? 3D. 3D resim. 3000 senelik 3D resmi var arkamda şu an.
Dünyanın en eski 3 boyutlu resmini gösteriyor.
Şu an bu tekne kutsal tekne var. Kaç kişi taşıyor bu tekneyi? Görüyorsunuz.
Ay çok iyi. Keşke burada da kalsaydık bir gün.
Çok güzel yani.
Her sabah 5'te şey kalkıyormuş, balon kalkıyormuş.
Buradan düz giderseniz aslında bu alanda 34 tane dikili taş vardı. New York'ta bir tane var, Paris'te bir tane var, Sultanahmet'te bir tane var. Konstantin döneminde Büyük İskender aldı yani bir tane oraya hediyelik.
Bizim Sultanahmet'te mi?
Yani her yerde var ya.
Gördün mü Fırat'ın hiç?
هدية هدية من وين؟
Bu da var orada.
Stolen.
Abi çalmış diyor.
It's not هدية.
Hediye değil o.
هدية ازاي يعني؟
Abi.
هتكذب؟ Don't lie. Say the truth. It was Ottoman Empire. Sultan Ahmed is stolen from here.
لا مش السلطان الاسكندر،
Ha, Sultan Ahmet çalmış buradan.
اسكندر
اليونانيين هم اللي خدوه، انا قريت.
Ama ben Paris'tekini de çalınmış
كذب غلط.
Sultan Ahmet değil yok.
diye biliyordum.
Konstantin döneminde Büyük İskender aldı.
Sütunlardan 3 tanesi çalınmış.
Çünkü bazıları Osmanlı döneminde çalmışlar diyorlar.
No, it's not true. والله Sultan Ahmed is stolen from here. والله بالله تالله.
İyi yapmış.
O
Şimdi burada bir bok böceği heykeli var. Efsaneye göre bu heykelin etrafında 7 kez dönersen, bakın insanlar dönüyor, şans getiriyormuş. Bir yerden sıraya gireceğiz. 10 kez de dönersek, evet sayalım yanlışlık olmasın.
Sayama ha bak.
1. Başladık, girdik. Şurada heykeli görürsünüz şimdi. 10 kez de dönerseniz ikinci bir eşiniz oluyormuş. O yüzden iyi saymanız gerekiyor. Burada da efsanevi göl varmış. Buradan istedikleri kadar su çeksinler veya su koysunlar. Asla su seviyesi değişmiyormuş. 3000 yıllık bir göldü değil mi?
Evet.
Evet. 2 oldu. Ay, 2'ye girdik. Şurada güneşle birlikte bakın. Tam bir bildiğimiz bok böceği. Bu sütunlar dağdan olduğu gibi çıkartılıp taşınmış ve o kadar uzunlar ki belki şu 15 metre vardır değil mi Emir? Arkadaki büyük olan.
Arkadaki 15'ten fazla açık.
Yani belki 20 metre var. Dağda işlenmiş üstünü tekrar göstereceğim size.
4'e girdik.
Antik Mısır'da teknoloji çok gelişmiş olabilirmiş. Yani bunu halka söylemiyorlarmış. Çünkü bu işlemeleri böyle elle yapılıp buraya taşımak falan o mümkün değil yani.
Bu kadar nizam yapmak mümkün değil.
Böyle bir yere geldik. 30 dakikalık bir vakit verdi fotoğraf video için. Düşen sütunu göreceğiz ve hemen fotoğrafımızı çekilmeye geçeceğiz sol tarafa. Şuradan geçiş vardır umarım. Yani Luxor Karnak Tapınağı bu şekildeydi. Umarım güzel anlatabilmişimdir size. Bakın burada hep firavunlar var. Kiminin kafası düşmüş, kiminin kolları. Düşen sütun burada olduğu gibi duruyor. Bu da dağdan olduğu gibi getirilmiş. O yüzden hani tek tek taşlar değil de dağdan tek parça halinde çıkartılıp getirilmiş. Tamamen granit taşı. Ve arkadaki dağlardan, Krallık Tapınağı'nın oradaki dağlardan çıkartmışlar. Ve düştüğü yerde de olduğu gibi hiç parçalanmadan kalmış. Aslında böyle bir, bakın uzunluğunu görüyorsunuz. Sıcaktan bayılmazsak. Şimdi fotoğraf çekimi yaptık arkadaşlar. Yarım saatlik bir boş vaktimiz vardı. Toplanma alanına doğru gideceğiz. Ya burası o kadar güzel ki gerçekten. Şuna bakın. Çok çok güzel.
Ekin Crocs'larına geri dönüş yaptı. Luxor'a gelirseniz yani Şarm'dan veya Hurghada'dan turla gelebilirsiniz ama ekstra bir sefer gelip 2 gün 3 gün burada kalıp balona binip işte temple'ları çok daha rahat bir şekilde de gezebilirsiniz.
Yerde içecek ikram ediliyor.
Nereye gidiyorsun?
Muz adasına.
Ne göreceksin?
Maymun.
Başka?
Timsah.
Timsah. Timsahlara ne yapacaksın?
Ham.
Sandviç.
ورانا على طول
Ha?
Timsah sandviç.
سموه المخدرات بتاعته.
Timsah saldırıyor mu?
Timsah et.
Şimdi Muz Adası'na geldik.
Ama zorlu bir şey yok.
Maymunlar var burada. Sadece muz ağaçları var. Sadece muz ağacı görmüyorum. Öyle demişler.
İnci ya.
Evet. Çokça muz ağacı olduğu için bu adaya muz ağacı adı verilmiş. İçeride maymunlar da var. Onları da göreceğiz. Nil Nehri'nin boyunca bir tekne turu yaptık ve toplam 10 dolar ödedik kişi başı buraya gelmek için.
Devletten verilen maaşlar
Yani şu an neden bahşiş usulü çalıştıklarını söylüyor. Verilen maaşlar çok az olduğu için turistlerden onlar turistlerden alıyorlar parayı diye. Bolca muz ağacı var ama muz yok hiç üstünde. 1 euro. 1 euro.
1 euro.
Okay.
Not 1 million.
Okay. You are father?
My son.
Ya. Burada timsahlar var. Fotoğraf için para istiyorlar.
Ben sevmek
Para istiyor Ekin. Girerken söyledi. Can you help me?
Şey gördünüz mü?
Bir şey yapmaz, bir şey yapmaz. Korkma, korkma. Ağzı bağlı, bir şey yapmaz.
Wait, wait, I get you this one.
Okay.
One here.
Bir şey yapmaz, ağzı bağlı.
Yes, come here.
Ha?
Yummy, yummy, yummy.
Ağzı bağlı, korkma.
Yummy, yummy, yummy like that.
Bir dakika bekle öyle.
Photo crocodile.
Bana doğru bir daha bak. Bir daha bak.
Have?
Abla yakın tut azıcık. Evet.
Bana nasıl bakıyor?
Huh? Yeah, look at you, yeah.
Yeah, it's so scary.
You hold it?
No, no, no.
You say?
Telefonum yanıyor.
Hello baby, hello baby.
أمر يا مدير اللي انت عايزه نعمله إحنا.
Bekle.
Çek çek çek.
Düz dur, eğilme.
Lan şapkasına.
Evet. Abla şapkanı tutuyor bak.
Caesar. Caesar.
Teknemize bir geldik ki bakın bizim için tropikal meyve ziyafeti hazırlamışlar. Şunu ilk defa yiyeceğim bu arada. Bu nedir?
Aşkım yedik ya.
Mango.
Mango değil ya.
Mango değil ya.
Passion fruit yedik ya oğlum şeyde.
Passion fruit mu?
Antalya'da. Evet.
Aşkım.
Memnun heykellerine geldik. İki tane heykelcik var burada. Hemen fotoğraf molası verdik. 5 dakika fotoğraf çekilip geri gireceğiz. Hava 42 derece.
Biz şimdi rehber dedi ki bu heykeller batı tarafının girişi, yani ölümü temsil eden iki tarafın girişinde. Arkada bir tane daha var ve bir tane daha görüyorum galiba. Kaç dakika öncesinde anlatmıştım doğu tarafının yaşamı, batı tarafının ölümü temsil ettiğini. Thank you. Böyle 1 euro 1 euro geziyorlar etrafta. Hatshepsut'un tapınağına geldik. Şu servislerle içeri doğru gireceğiz. Hatshepsut bir kraliçe. İçeride anlattığı zaman daha detaylı size verebilirim bilgileri. Şu an benim de bilgim bu kadar.
Bu alan hepsi bahçeydi aslında o dönemde. O bahçeden kalan iki tane ağaç var. Bunlar. Bunlar kaldı yani. Onlar antik yani. Şu an arkamdaki tapınak %20'si orijinal. Gerisi replika. Toplam 3 tane bina vardı aslında. Bu tarafta 2 tane daha bina vardı. Depremden dolayı yıkıldı. O da az kaldı. Tam yıkılacaktı. Yetişmişler onu. UNESCO ile beraber şey yapmışlar. Oradaki bina Polonya arkeolojinin binası.
Polonya arkeoloji binasıymış burası.
Kattaki bina tamam. İkinci kattaki duvarlarda Polonya turları var. Polonya resim olarak yani. Polonya'ya giden gelen ticaretin resimleri var. En üst katta Kraliçe Hatshepsut'un heykelleri var. Tamam. Kendisi sakalı var. Aslında kendisi erkek gibi göstermeye çalışmıyor. O dönemde Antik Mısır'da krallar hani taç var ya, sakal da aynı şey. Yani sakal ne demek? Kral demektir. O yüzden sakalı var.
Şöyle tekrar göstermek istiyorum. İçerisinde göstermeden yapmayayım dedim. Bu şekilde. Burası Polish. Muhtemelen Polonyalıların dediği yer burası. Duvardaki Polonya yazılarını görebiliyorum çünkü. Şimdi içeri doğru giriyoruz. Yes. Video. It's okay.
Okay, thank you. Thank you. Thank you. Bu kabinin içi ya gerçekten insan eliyle yapılmış gibi bir şey değil. Bambaşka. Ha? Şimdi şurada bir yapı varmış, şurada da bir yapı varmış görüyorsunuz. Bunlar depremde yıkılmış. Yanlış yeri gösteriyor olabilirim. O tarafta da olabilir. Boşuna uğraşacaktık.
Felaket bir hava ya. Yani şu an nasıl biliyor musunuz?
Ya bak anlatılmaz.
Klima var dünyada ama sıcak üflüyor düşünün yani.
Say hello, say hello. Şimdi Emir'le Tutankhamun'un mezarına girip girmemek arasında kaldık. Girmeye karar verdik. Giriş ücreti kişi başı 15 dolar.
15, 15, 15.
Kesinlikle öyle. Fark ettiyseniz bu vlogda 3. elbise değiştirişim. <laughs> 3 tane elbiseyle geldim buraya bugün. Sıcaktan zaten elbise dayanmıyor. Burada Krallar Vadisi'nin krokisi varmış. Bakalım kaç tane?
Gezmiş kadar oldum şu an.
<laughs> 65 tane şey olacak. Şurada 58'i görüyorum. 60. Krallar Vadisi'nde Tutankamun için böyle 2 tane bilet aldık. Bu biletlerin tanesi 14 dolar. Benim Evet, Krallar Vadisi'nde tekrar bir turist arabasına bindik. Bunlar ücrete dahil bu arada, ekstra ödemiyoruz. Bunu hep tur ayarlamış. Burası 4. Ramses'in mezarı. Sizi de gezdirmek istiyorum. İçerisi rengarenk. Yani gerçekten. Oh, oh, oh. Şimdi 4. Ramses'ten çıkıyoruz. Yani motifler var ve içeride bir tane mezar var. Şu an kime benziyorum ben böyle ya?
Hayatımın aşkını mı yoksa?
Ya.
Of this one.
Yani gerçek mumya odası bu oda, yani hırsızlar bu son mezarın son olduğunu
ده الغطا.
Düşünsün diye yapmış.
aynen.
Very nice one. You like it. Indiana Jones. Go. Show him your ticket.
This was Musa.
Şimdi kaç metre ineceğiz aşağı?
Musa alayhi salam, Fir'aun.
Firavun Musa.
Bu mezar tuzaklı bir mezarmış. Eski dönemlerde çok fazla hırsız olduğu için ekstra bir mezar taşı konulmuş. Orada hırsızları kandırmak için yapılmış. Wow, çok aşağıda gerçekten. Do you need ticket? Okay. Here. Aşağı. Merdiven bile değil yani.
Ve ben astım hastası <laughs> olarak burada bayılmam umarım. İlk tuzağı atlattık. İkinci tuzaktan sonrası şurada bir heykel var. Burada galiba hazinelerin saklandığı yer. Bayağı büyük bir hazine kutusu varmış gerçekten. Ama buradan geçemiyor muyuz? Evet, mezarlıktan sonraki tırmanma section'ı.
Vadisi'nin ilk bulunan mezarı bu işte. Hani Albastar fabrikasına gittik ya. Bir çocuğun resmi vardı.
Hı hı.
O çocuğun çocuğu şey var, kolyesi var. Bu Tutankhamun'un kolyesi.
Hı hı. Hı.
Bu çocuk işte giderken tesadüfla işte öyle oldu. Nasıl anlatayım?
Düşüyor.
Evet, bir baktı. Meğer mezar. Sonra Howard Carter geldi, keşfetti.
Ha. Hı.
O yüzden Howard Carter şey yani.
Okey. Hı hı.
Yoksa bu tesadüfle bulundu. İşlemler başladı. Sonra işte bütün mezarı keşfettiler.
Anladım. Tamam. Hadi girelim o zaman.
64 tane mezar var Krallar Vadisi'nde.
Evet, bu 62. Hadi bakalım. İn canım. Yes. Tutankhamun'un mezarı burası. 19 yaşında bir çocuk. Şu an sıcaktan kamera low battery verdi. Aslında daha yeni şarj etmiştim ama Tutankhamun'dan da çıkıyoruz. Buradan eve gideceğiz zaten. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Başka ülkelerde görüşmek üzere.